Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on dokuz Eylül haftasında yükselen teraziler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Terazi burcu neler yaşayacak? Bunu öğrenmek için Çınar'ın Yeri kanalında tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. on dokuz Eylül'de Güneş-Plüto üçgeni yaşanacak ve on iki dört aksında. Bakın, on ikinci ev bizim kapalı alanımızdır. Kısıtlandığımız, sınırlandığımız, baskılandığımız, baskıladığımız travmalarımızı anlatır, gizli düşmanları anlatır ama çok büyük bir yaratım enerjisi vardır. Dördüncü ev ise anne baba ile ilgilidir. Tra- çocukluk travmaları ile ilgilidir, köklerinizle alakalıdır, ev, emlak, arsa konularıdır. Şimdi bu ikisi arasında bir üçgen açı var. Kendinizi daha güçlü bir şekilde ifade edeceğiniz, hayatımızda eskimiş ve dönüştürülmesi gereken konuları masaya yatırıp güçlü ve etkili e, aksiyonlar aldığımız, sezgilerimizi çok doğru kullandığımız bir sürece giriyor. Bu e, açı kalıbında çatı, çatışmalardan galip gelmek, ikna gücümüz, aradığımız desteği bulmak, e, kendimizi daha güçlü, kararlı ve kontrollü hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Bir, anne baba ile ilgili, çocuk, çocukluk travmalarımızla ilgili birçok konuda aslında iyileşme, şifalanma fırsatı verecek. Buradan çok daha güçlü, çok daha kararlı, çok daha kontrollü çıkacağız. Evet, on ikinci ev çok büyük bir baskı alanı oluşturur ama orası cenneti de vaat eder. Ne anlamda? Çünkü orası bir inziva, bir dinleneceksin, bir kendine geleceksin, inzivaya çekileceksin ve kendi iç dünyanı tanımaya başlayacaksın. Zaten Plüton'un getirdiği o sezgisel, hani kökten getirdiğin o sezgisel gücün farkındalığıyla bundan sonra bunları iyileştirerek kendin için doğruyu bulmak, güneşe doğru, yani kendini aydınlatabilmek, birey olabilmek, bilişsel varlığını aslında ortaya koyabilmek için de çok önemli bir etki yaratacaktır, bilginiz olsun. Bu arada gizli düşmanlarınızın da ortaya çıkacağı bir süreç söz konusu olabilir. Ve yirmisinde Venüs-Uranüs üçgeni var. Bakın on iki sekiz aksı bu sefer çalışacak. Şimdi on ikinci evden bahsettim. sekizinci evde krizlerle alakalıdır. Ölüm ötesi konular, spiritüel alanla alakalıdır. Borç alacak dengesiyle, kredilerle, eşin parası, miras, ortağın parasıyla ilgilidir. Demek ki buradaki üçgende sizin duygusal anlamda, şimdi Venüs bir de aşk ilişkilerimizdir. Duygusal anlamda kadınlarla olan ya da dişil enerjiyle olan problemlerinizin dönüşmesi başlayabilir. Bu bir. Parayla ilgili, krizlerle ilgili, Baş etme, yeni baş edebilme yöntemleri oluşturabilir. Bu iki. Bir anda estetik yaptırmak <laughs> isteyebilirsiniz. sekizinci ev ameliyatlar evidir çünkü. Böyle bir şey gelebilir. Bu üç. Aynı zamanda yaratım enerjisi çok güçlüdür ve burada aslında romantik sürprizler için de elverişli bir gündür ama krizle başlayacak bir aşkı getirecektir. Haberiniz olsun. Ve yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiyor ve bu bizim birinci evimizde, yani doğum gününüz kutlu olsun diyebiliriz Güneş Terazilere. Ve burada Güneş Terazi döneminde odağımız bir de birinci ev, bizim bu hayattan istek, beklentilerimiz, arzularımız, karakterimiz, bu hayatın yüzde yetmişini birinci evden alıyoruz zaten. Şimdi burada Güneş Terazi döneminde bir, ilişkilerimizin ne kadar önemli olduğunu anladığımız bir dönem olacak. Uyumluluk, güzellik, estetik, sanat bu dönemde bizi destekleyen konular haline gelecek. Evliliğimizde, eşimizle, ilişkilerimizle ilgilenmemiz gereken bir dönemden bahsediyor. Birlik bilinciyle karşımızdakini hesaba katma, adil davranmak önceliğimiz olması gerekiyor. Fakat burada, burada e, terazinin gölgesi başkasına aşırı bağımlı kalıp kendi hakkımızı savunmamakla ilgilidir. Bu nedenle daha barışçıl olması gerektiğimizi düşünerek taviz vermeye fazlasıyla yatkın olabiliriz. Kendi haklarımızı, duygularımızı karşımızdakinin fikirlerine bağlı olarak sürekli değişebilir. Savaş çıkarmak yerine sorun çıkmasın diye kendinizden fazla ödün verebilir, fazla karşı tarafa bel bağlayabiliriz. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Eğer bu dönemi verimli geçirmek istiyorsak etrafımızı, bulunduğumuz alanı, kendimizi güzelleştirmemiz gerekiyor. Başkalarının fikirlerine önem verip işbirliği ve uzlaşmayı öğrenmemiz gerekiyor. Kendimiz için dengeyi bulmak adına çok önemli bir fırsat geliyor. Çünkü bir de yirmi üçünde Merkür'le Güneş kavuşacak. E, Merkür bizim zihnimizde, iletişimimizde, evet bir retroda iletişimin vurgulandığı, iyi ifade, kendimizi doğru ifade ettiğimiz bir günde olacağız. Çünkü önemli anlaşmalar için, bakın retroda yapmayın diyoruz ama bu dönem özellikle bugün sizin için çok hayırlı olabilir. Çünkü yapmak zorunda olduğunuz bir şeyler varsa bugün o retro etkisi azalacaktır. Ve kendimizi ortaya koymak, fark edilmek, saygı duyulmak için inanılmaz iyi bir gündür. Çünkü Merkür bir de Başak'a geçecek, on ikinci eve geçecek, o kapalı alana geçecek. Zaten Başak Burcu'ndaki Merkür fazlasıyla e, somut odaklara, oda, somut sonuçlara odaklanan, önceliklerini belirleyen, kendi hayatı için gerekli olan koşulları yerine getirmek için e, endişeleri en basit temel ihtiyaçlarıyla ortaya koymaktır. Fazlasıyla didiklemektir. Ufak detaylar çok önemlidir ve bu saplantı haline gelebilir. İşte orada bu saplantı olursa on ikinci evde daha da büyür. Ama sen bunu bilinçaltındaki geçmişteki süreci temizlemek, sonlandırmak ve geleceğe daha arınmış bir şekilde gitmek için kullanırsan da bunun çok büyük faydasını görürsün. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve yirmi dördünde Venüs-Neptün karşıtlığı var. on iki altı aksı, yani kapalı alan diye bahsettiğimiz ve gündelik hayatımızda, yani inzivaya çekilmek, akışta kalmakla, disiplinli olmak, emek harcamakla alakalı olacak bu. İlişkilerde çok fazla yanılgılara açık bir dönem. Meslek hayatınızda beraber çalıştığınız insanlarla ya da sizin altınızda çalışan insanlarla olan ilişkilerinizde aldanmaya, aldatılmaya, bazılarına çok güvenip ondan sonra güvendiğin kişilerden kazık yemeye dikkat etmen gereken çok önemli bir açı olarak da kendini gösteriyor. Çünkü bu dönemde çok duygusal ve çok romantik davranacaksın. Karşı taraftaki insanları fazla idealize edebilir ya da doğru olmadığı halde sevilmediğini, değer görmediğini çok fazla hissedebilirsin. İşte böyle durumlarda beş senedir ben tılsımlarla ilgileniyorum ve artık hocalarımdan da izin alarak bu tılsımları sizlerle paylaşmaya karar verdim. Ama bu muskavari bir tılsım değil, kadim sembolleri kullanarak oluşturduğum tılsımlardır. Aşk, bolluk, bereket, hayatınızdaki güven kırıklıkları, yetersizlik hissi, özgüven algısındaki sıkıntılar, hak ettiğini alamamak gibi konularda işte negatif enerjilerden korunmak için hazırladığım tılsımlar var. E, iletişime geçerseniz benimle aşağıdaki iletişim numarasından yardımcı olabilirim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.